Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber efsane ama efsane aşırı korkunç bir korku oyunu oynuyoruz. Daha güzel bir his yaşamak için kulaklık taktım ve ışığı kapattım. Yani şu an aşırı derecede gerilebilirim, kusura bakmayın. Türk yüksek. Bunu normal yapalım ya. Ya da zor yapalım ya. Zor oynayalım. Tamam. Devam et. Kamerayı al. Tamam. Oyunu başlatmak. Parkta başlıyor arkadaşlar. Çok korku. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor? Oğlum çok korkuyorum ya. Sesi kızacağım. Çok korkunç arkadaşlar. İnşallah sesimi iyi duyuyorsunuzdur. Aşırı derecede korkunç. Bismillah. Bir saniye. Ha, para var burada. <gasps> Son anda girdik. Son anda girdik. Son anda iç altına girdik zaten. Neyse atla ya. Senle uğraşamam. Bunak. Köpek bunak. Kapalı diyor. Anahtar. Nereden bulacağız anahtar ya? Komedi. Komedi. Aha burada anahtar. Yorum devam et. Kapat. İnşallah buranın anahtarıdır. Zaten. Aha vallahi açıldı. Arkadaşlar hadi kapıyı açıyorum. Bismillah. Giriyoruz arkadaşlar. Ne diyor? Ne oldu? Tren için çekim bileti aldım. Geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Ha, gidiyor lan. Oh. Çok korktum geliyor diye. Sesim de kısık. Trene gidiyoruz şu an sanırsam. Trene gitmem gerek. Aha tren burada. Aha geldik. Ne yapacağım ben? Trenin el işareti falan çıkmıyor. Ne yazıyor? Train. Tren yazıyor. Kartı şuraya yapsak. Aha vallahi oldu. Oha lan tren uçtu. Tren uçtu. Bu odun. Tren uçtu. Anam geliyor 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 geliyor. Geliyor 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 geliyor. Gelme gelme gelme. Lan gelme. Sıkıştım sıkıştım, kaç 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 kaç. Geliyordu arkadaşlar, gördünüz mü?
Ya. Şimdi bir şey diyeceğim. Amına kodumun palyaçosu. Çık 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 çık. Saklanacak bir yer yok mu? Aa, buraya saklanırız. Lan saklan. Aha. Geliyor. Gitti arkadaşlar. Aha, altta altta altta. Gördüm. Gördüm arkadaşlar. Biraz bekleyelim. Aha geliyor. Geliyor bu. Gelme lan. Amına kodumun palyaçosu. Siktir git. Aha oraya çıktı. Arkadaşlar şu an kalbim öyle bir atıyor ki. <laughs> Amına kodumun palyaçosu. Aha bak gidiyor orospu. Siktir git amına kodumun oğlu. Arkadaşlar çıktım. Bir daha gelirse koşarak giderim. Amına kodum o muydu? Oğlum her an altıma sıçabilir. Trenin oraya bir daha bir gidelim de. Amına kodumun oğlu. Can palyaçoyu şimdi. Anan anan, hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Oğlum çok korkuyorum. Oğlum yemin olsun şu an gerçekten önüme çıkacakmış gibi hissediyorum. Ananı sikeyim. Kaç kaç kaç. Bu çocuğu, orospu çocuğu, orospu çocuğu. Ananı sikeyim. Kaç kaç kaç. Orospu çocuğu kaç. Aha. Ne oldu lan amına kodum palyaçosu. Ananı sikeyim. Arkadaş. Ya amına reklam girdi, reklam girdi. Arkadaşlar bu arada reklam girdi de. Palyaço ile tam küfür ediyorduk, dalga geçiyorduk. Şerefsiz alta girdi, bizi aldı. Neyse bir daha gidelim de. Gördünüz mü arkadaşlar, bizi direkt aldı köpek lan, biz alta girip saklanıyorduk, dalga geçiyorduk. Şerefsiz oraya girebiliyormuş. İnşallah karşımıza çıkmaz bir daha. Vallahi arkadaşlar bacağım titriyor, bacağım. Aman aç aklımın, tövbe tövbe. Aha. Ahşap tahtalar alıyorum, devam et. Geliyor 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 geliyor.
Yere eğildim arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar, arkadaşlar. Amına kodum. O muydu lan o? Arkadaşlar. Şuradan gitmemiz lazım. Geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor. Abi şaka mısın sen? Çok korkuyorum ya. Bu ne la? Bira mı bu? Ne bu? Ya suymuş ama bira şişesinde. Kutu ne? Ha, para verdi. Aziz Allah ezan okunuyor arkadaşlar. Vallahi daha çok korkuyorum. Arkadaşlar her an bir yerden çıkabilir. Bu ne mesela? Allah Allah. Yok. Dit pat diyor bak. Buradasınız diyor. Poligon diyor. Yerler buradaymış. Neyse. Şu an biz ne yapacağız? Hiçbir şey bilmiyorum. <coughs> Abi ne var? Oha, gondol çalıştırdık. Yanlışlıkla gondolu çalıştırdım. Ya bu gondol çalışıyor da ne boka yarıyor? Bir daha çalıştır. Tam orada takılı kalıyor. Aman oğlum kesin gelecek ya. Tövbe tövbe ezan okunuyor. Kesin gelecek arkadaşlar. Geldi. Kaç kaç kaç. Kaç, kaç, kaç. Ah.
Arkadaşlar gözümü kapattım. Çok korktum. Arkadaşlar yemin ederim çok korktum ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar korku oyunu yeter. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Cidden karanlıkta çok korktum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.